Sayıştay tarafından denetimler geçirdik. Son Sayıştay raporunda suç sayılabilecek herhangi bir usulsüzlük tespit edilmemiştir. Devletin yasaları var. Tabii ki denetleyecek. Bir problem bulursa da gereğini yapacak.
iki bin on sekiz Sayıştay raporunu okuyorum. Dördüncü madde. Yukarıda kalemlerini sayıyor. Çok uzun olduğu için söylemiyorum. Yani burada kısaca Sayıştay diyor ki, senin bütçen ne kadar? dört yüz milyon mu? Sen diyor yasal olarak dört yüz milyon borçlanabilirsin. Peki bizim borcumuz iki bin on sekizde kaçmış? beş yüz küsür. Borcu yani yasal süreci açmış. Bak burada son kısmında söylüyor. Diyor ki aşağıda verilen tabloda beş yüz yirmi üç milyon dört yüz otuz bin tutarındaki borçlanma olduğu, bu tutar belirlenen tavan tutarının üzerinde olduğu tespit edilmiştir. E şimdi iki bin yirmi bire geldik. Peki borcumuz ne oldu? Bütçemiz beş yüze yaklaştı ama borcumuz sekiz yüz küsür. Sayıştay bununla alakalı zaten uyarmış. O yüzden AK Parti grubu burada bu faaliyet raporuna red cevabı verecek. Neden? Çünkü eğer buna evet dersek bu suça ortak olmuş oluruz.